Evet arkadaşlar, Mega Dedektör olarak yepyeni bir dedektör tanıtım ve kullanım videosuyla da karşınızdayız. Bugün tanıtımını ve kullanımını anlatacağımız ürünümüz nokta dedektörün FindX modeli. Bu cihaz ekonomik fiyatlı bir başlangıç seviyesi dedektördür. bir metreye kadar başlığı su geçirmezdir ve ayrım yapabilmektedir. Öncelikle FindX'in paket içeriğini size anlatalım. Paketimizin içerisinde şarj kablosu bulunmakta. Kendi nokta dedektörün vermiş olduğu hediye çantası var. Plastik bir küreğimiz var. Kullanma kılavuzu ve kulaklığımız bulunmaktadır. Mega Dedektör olarak biz FindX modelinin yetkili satış bayisiyiz. Ürünlerimizi faturalı olarak göndermekteyiz. Şimdi videomuzun devamında size cihazımızın tuşlarının ne işe yaradığını anlatalım. Sağ alt köşedeki tuşumuz açma kapama tuşumuz ve menüler arası geçiş yapmamızı sağlar. üç tane arama modumuz var. Bunları ayarlamamızı sağlıyor. Bunun üstünde ses ayar tuşumuz var. Cihazımızda beş kademe ayarımız vardır. Bu düğmeye basıp bırakarak ayarımızı ayarlama imkanımız var. Hemen yanındaki ayarımız ise ekran aydınlatması ayarımız. Bunda beş kademe sürekli açık mod var. beş kademe de ayarlı mod var. Şimdi şu anda bizimkisi ikinci modda. Ben bunu arttırdıkça ekran birazcık parlayacak. beş kademe standart modumuz var. beş kademe de ayarlı modumuz var. Burada cihazımız A yazan bölümlerde kullanmadığımız zaman batarya tasarrufu olması için kendini kapatıyor. Alttaki tuşumuz pinpoint tuşumuz, noktalama tuşumuz, karbonhidrat bölümümüz ve hassasiyet ayar tuşumuzdur. Ekran görüntümüzü anlatalım. Üst tarafta I D skalasıyla bize ayrım yapabiliyor makine. Arama programlarımız, genel I D rakam bölümümüz, büyük bölümümüz, batarya göstergemiz alt tarafta. Hemen onun yanında hassasiyet ayarımız var. Şu tuşumuzda hassasiyet ayarımızı ayarlayabiliyoruz beş kademe olarak. Sağ taraftaki bölümümüz ise derinlik göstergesi. Yüzeydeki metalleri üst tarafta, derindeki metalleri de alt tarafta göstermektedir. Şimdi cihazımızda üç tane arama programı vardır. Sağ alt köşedeki tuşumuzda bunlarda geçiş yapabiliyoruz. Birinci modumuz arazi modumuz, ikinci modumuz park modumuz ve üçüncü modumuz ise plajda kullanma modudur. Islak zeminde kullanma modumuzdur. Birinci modumuzda makine iki ses tonuyla ayrım yapmaktadır. Yani demir türü hedeflere kalın ses, altın ve gümüş türü hedeflere ince ses verir. Hemen yanındaki modda üç ses tonuyla ayrım yapıyor. Demir türü hedeflere kalın, altın türü hedeflere ince, gümüş türü hedeflere daha ince ses vermektedir.
Buradan ses tonlarını ayırt edebiliyorsunuz. Aynı zamanda da I D rakamlarıyla size cihaz ayrım yapabiliyor. Üçüncü modumuz ise plaj modumuzdur veya sahilde kullanma modudur. Şimdi nokta findx modelimiz çok basit kullanımlı bir cihazdır. Herhangi bir toprak ayarı gerekmemekte. Şimdi ben makinemi birinci moduma alıyorum. Şu anda makinemiz aramaya hazır haldedir. Herhangi bir toprak ayarı, herhangi bir ayarlama gerekmez. Cihazımızda hassasiyet ayarı yapmak isterseniz şu tuşumuzla cihazımızın hassasiyetini ayarlayabiliriz. Şu anda maksimum hassasiyette ofiste olmamıza rağmen cihazımız parazit yapmamaktadır. O kadar stabil ve sağlam çalışan bir cihaz. Makinemizi açtık. Hassasiyetimiz full'de. Üst taraftaki skalamızda ayrım skalamızdır. Sol alt tuşumuz ayrım ayar tuşumuzdur. Bununla istersek bakın basıp bırakıyorum. Sıfırdan on beşe kadar olan bölümler kapandı. Yani makine sıfırdan on beşe kadar olan I D rakamdaki metalleri görmüyor. Tekrardan basıyorum. Sıfırdan yirmiye kadar kapandı. Daha sonraki düğmeye bastığımız zaman onar kademeler halinde bakın yirmi, otuzdan kırka kadar, kırktan elliye kadar onarlı kademeler halinde makinamız iptal yapabiliyor. Şimdi ben makinamızda öncelikle bir ayrımsız modda bir deneyeceğim makineyi. Bakın gümüş geçiriyorum. Gümüş türü metallere seksenin üzerinde rakamlar verir. Şu anda mesela elimdeki gümüşe doksanlı rakamlar veriyor. Altın türü hedeflere yirminin üzerinde rakamlar veriyor. Demir türü hedeflere de sıfırdan yirmiye kadar olan bölümde rakam verir ve kalın sesle size uyarı verebiliyor. Şimdi makinamız demire sinyal veriyor. Şimdi demir bölümünü kapatalım. Bakalım sinyal alacak mıyız? sıfırdan on beşe kadar kapattık. Bakın demirimizi geçiriyoruz. Şu anda ses yok ama altınımıza ses var. Ayrımımızı yapıyor. Gümüş metalimize ses var. Ayrımımızı yapabiliyor. Şimdi herhangi bir sinyal aldık. Hedefi tespit ettik. Aynı noktadan dört beş kere sabitleme yapıyoruz. Daha sonra en altta orta bulan pinpoint tuşumuza basılı tutup sinyal aldığımız yerin üzerinden yavaşça geçiyoruz. Burada da bulmuş olduğunuz hedefin noktalamasını yapabilmektesiniz. findx modelimiz gayet kolay, basit bir başlangıç seviyesi dedektördür. bir metreye kadar su geçirmez yirmi sekizlik başlığı vardır. Çok da ekonomik bir fiyatı var. Gerçekten fiyat ve performans olarak iyi bir cihazdır. Bu ürünü satın almak isterseniz bizimle internet sitemiz veya telefonlarımız üzerinden iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, yeni videolar için de kanalımıza abone olmayı unutmayın.